Evet arkadaşlar, hepinize günaydın. Biz yine köye geldik. Köydeyiz. İki akşam önce babam aradı, dedi ki kızım küçük çapalar var, gelir misiniz? Dedim hay hay babacığım geliriz. Ama size bir şey göstereceğim şimdi. Burada çok güzel tatlış bir tatlış şeyler var. Evet.
Gel Serap gel.
Evet, biz kahvaltımızı yaptık. Bu arada saat 7'ye anca geliyor burada. Hayat erken başlıyor.
Küçük küçük kuzu aldık.
Bakın annem, şunların tatlılığına bakın. Evet. Bu şu koç mu? Koç değil mi?
Koç.
Bir iki tane koçumuz var galiba.
Yok yok bir tane.
Şu koç değil mi?
Ya bunlar fıcık kuzu yok. Koç kuzu kızım tabi annelerinden yeni ayrılmış.
Ne, daha bunlar analarından yeni ayrılmış minik kuzular.
He.
Yavrularım. Hele şunun maşallah tatlına.
Pahalı mübarek ya, çok pahalı tabii alınmıyor. Bu, anca bu kadar alabildik. Ya zaten niyetimiz ticaret yapacak halimiz yok zaten de.
Olsun babacığım. Gönül eylemek diyorsun.
Her şeyi yapmıyoruz.
Küpeli mi baba o? Şu beyazlı küpeli mi?
Evet. Evet.
Bakın boynun altında böyle çıkıntılar var.
Evet evet.
Onlara biz küpeli diyoruz. Evet, gördünüz mü arkadaşlar? Şimdi biz tarlaya çapaya gideceğiz. Bu kuzucuklar karınlarını doyuracaklar şimdi.
Dur ben bunların yemlerini vereyim.
Ay baba, salatalıklar ne güzel olmuş. Arkadaşlar geçen hatırlarsınız burada sarımsaklar ekiliydi. Annemler hemen buraya salatalık ekmişler. Küçük böyle bir biber ekmişler. Şöyle gördünüz mü? Şu kısmı açıp genişletmişler. İçine almışlar. Bak salatalıklar çiçekte. Bakın şimdi size göstereyim salatalıkları. Görüyor musunuz? Aa, çok güzeller. Şu içlerinde. Bunları bir kere ekmiştik ama sonra her yıl tohumları dökülüyor. Semizotları var içlerinde ama çok güzel oluyorlar. Gerçi yazın da böyle şey yapıyor. Serin serin çok iyi gidiyor. Bu buraya gelmiş. Bunu hemen bu tarafa doğru alalım. Bu tarafa doğru sarsın. Evet. Kabak çiçeğinden arkadaşlar biz kabak dolması yapıyoruz. Çiçeği dolması daha doğrusu. Kabak çiçeği dolması. Ah, şurada da bak elimi koyduğum yerde de kabaklar bitmiş. Görüyorsunuz bahçe çok güzelleşmiş tabii. Anneciğim buraya bir incir ağacı daha ekmiş.
Ben şimdi gideyim de biraz kuzuları seveyim. Öpeyim, koklayayım şunları arkadaşlar. Evet. Neredeymiş benim kuzularım? Babacığım nasıl açtın girdin?
Yukarıdan girdim.
Aa. Ben de sevmeye gelecektim de kuzucukları. Burayı hatırlarsanız normalde burası bizim çardağımızdı arkadaşlar. Yemek yediğimiz çardak ama artık kuzuların böyle dinlenme tesisi oldu. Köy ve şehir hayatı karşılaştırması yapıp gerçekten köye göç edilebilir mi? Sizinle onu konuşacağız.
Paranız varsa köyde yapacak çok şey var. Sermayesiz hiçbir şey olmaz. Para lazım. Her şey para. Napolyon ne demiş?
Evet babacığım.
Para, para, para.
Evet.
Para varsa her şey var. Para yoksa hiçbir şey yok.
Ama bak sana babası bu geliyor.
Eskiden hatırlan olan şeyler artık selamla olan şeyler parasız olmuyor gerçekten.
Evet.
Köylerde bile acayip durumlar oluyor.
Ay seni yerim seni seni seni.
<laughs>
Ay daha bebek bu dişleri yok.
Bunun da küpeleri var. <laughs> Onun dişi olur mu? Üstte diş olmaz kızım, alt dişi olur.
Biliyorum biliyorum. Ay şu çapaklarını temizleyelim baba ya.
Temizleyelim. Benim kuzumun kara gözlü.
Ben de gelmek istiyorum oraya.
<laughs> Oh.
Biz koyunları arkadaşlar <laughs> güderek büyüttük.
Oy oy. Sen niye yemiyorsun?
Aç değil misin sen?
Bir tane.
Ha? Sen aç değil misin ablam?
Hı?
Hmm.
Sevilmek mi istiyorsun sen?
Evet.
Abi seni sevsin mi?
Oy oy.
Hı?
İşte böyle bir kendini illa çıkar böyle bir kuzu. Her hanede vardır. <laughs>
<laughs> Bak ye ye. Yemini ye de ondan sonra severim. Hadi kızım. Ye hadi.
Oh.
<laughs>
Oh yavrum. Oy.
Demek ki bu bir iki tane şunun
Oy. Ay yavrusu, yavru.
şeyler elde büyümüş o. Baksana sevdiğine göre.
Ay. Ay çok tatlış bu. Bak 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 bu da geliyor.
<laughs>
Bak bak bak. Gel sen de gel gel.
Merak ediyor. Ay yavrum benim.
Evet.
<laughs>
Ne var anne? Kamera mı var?
Hangisi ki? Küpelisi bak, bu da küpelisi.
Ben bunları nasıl İzmit'e götüreyim ya? Nasıl nasıl? Gel.
Hadi kız. Ay ay.
Ne? Hadi.
<laughs>
Ne? <laughs> Ya bak sen çok tatlısın. Yemek de yemedin. Dur ben sana vereyim bir. Dur. Baba yemiyor ha. Kuzular tutuyor. <laughs> Şimdi kasaya takacağız. Mısırlara gideceğiz ya arkadaşlar. Eğer mısırlar taranacak gibi olursa taramayı düşünüyoruz. Fasulyeler var bayağı bir oturak fasulyeler. Onları kazacağız bugün. Bakalım. Benim kızım da burada. <laughs> Yardım edeyim mi baba? Var mı bir şey?
Bir şey yapmayacağız galiba. Tamam.
Arkadaşlar hatırlarsınız şura mısırlarımız minnacıktı.
Genişle, genişle.
Maşallah çok güzel olmuşlar mısırlarımız. Şimdi burada ikinci bir posta ekmiştik ama biraz onlar yağmurdan sonra hemen büyüyüp ota karmışlar. Ama biz otlarını ellemeyeceğiz bugün. Normalde tarayacaktık ama tarama boyunu geçmişler. Şimdi kökten köke kazacağız ve işimizi burada bitireceğiz. Şöyle şu ağaca kadar buradan. Evet. Şöyle inelim bakalım.
Öznur bak emek verince olunca nasıl seviniyorsun sen değil mi?
Evet.
Bak burada 3000 lira para var. 3-4 bin lira para var burada. Allah izin verirse.
Özlemişim motor kullanmayı. Ay anam.
Annenle beraber gideceksiniz.
Evet. <clears throat> Şimdi bir su molası verdik. Kazıyoruz ama nasıl biliyor musunuz? Otlarını değil, sadece böyle boğaz yapıyoruz. Yani çok da boğaz yaptığımız söylenemez. Kıymetli koca annem, vefat eden koca annem şey dermiş hani çapa için. Yani çapaladığımız şey kazmanın sesini duysun yeter. O hemen daha farklı olurmuş, öyle dermiş yani. Ama tabii biz ne yaptık? Birazcık da boğaz verdik. Biraz kaçırmışız bunun kazım tarihini çünkü otlanmış. Zaten bu kısım da bayağı bir otlu taranmış. Abim biraz otlu taramış maalesef. Bundan dolayı da biraz zorlanıyoruz burayı yaparken. Saat 6:30 gibi geldik. Şu an saat 9'a geliyor arkadaşlar. Çok az kaldı buranın bitmesine. Sonra da fasulye çapasına gideceğiz. Şurada gördünüz mü arkadaşlar şu çiçeklerin güzelliğini? Biraz önce dedim ki anne ne kadar güzel rengi var. Yani turuncu nar çiçeği gibi bir rengi vardı. Meğerse bu sabun çiçeğiymiş arkadaşlar. Bu sabun çiçeğini alıyorsunuz. Ellerinizi yıkarken böyle yapıyorsunuz, köpürüyor. Evet, babamlar söyledi. Ben çok şaşırdım. Gerçekten köyde o kadar doğdum, büyüdüm, yaşadım. Tabii ki artık sabunlarımız olduğundan kaynaklı herhalde. Bu bilgiye sahip değildim. Ama meğerse bu sabun çiçeğiymiş. Bundan sabun yapılıyor ya da işte kullanıp kendi köpürüyor yani direkt. Vay be. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bu yaşımızda bir şey daha öğrenmiş olduk. Belki aranızda bilenleriniz vardır sabun çiçeğini. Şöyle yakından da göstereyim.
Gölgede malzemeler var mı bizim? Tamam. Geri gel, ezme. Malzemeler ezme kızım.
Oh, nihayet çapayı bitirdik, inşallah gideceğiz. Serap da terlerini sürüyor. Serinlesin diye traktöre çıkardım. Unutmuş zaten traktör sürmeyi. Eskiden çok koştururdu. He? Güzel olmuş, güzel. Bamyalar güzel. Komşunun bamyaları güzel olmuş.
Mısırlarımızı gördünüz mü? Nasıl güzel olmuşlar gerçekten. İnsan bir şey yaptıktan sonra mahsulün güzelliğini görünce daha çok mutlu oluyor. Allah yemeği nasip eylesin. Allah ömür versin inşallah.
Dondurma. Çapacıları dondurmayla kandırdım. <laughs>
Evet, babam bizi çapayla kandırdı, şey yaptı. Ay hepsini de şey kakaolu almışsın. Neyse hadi olsun bu seferlik. Arkadaşlar görüyor musunuz, biçer döver var şurada. Şimdi size onu biçer döveri göstereceğim. Eskiden çok koştururduk abimle peşine biçer döverin. Böyle kasaya doldururduk arpa buğdayı. Ondan sonra çekirgeler içinde zıp zıp ederdi. Şimdi çalıştığımız için babam bizi dondurmayla kandırdı demiyorum tabii ki. Dondurmayla böyle mükafatlandırdı. <laughs> Çok güzel oldu şu an buz gibi havada. Evet, şimdi size biçer döveri de göstereyim. Hop. Yavaş git baba.
Harmanlar dövülüyor, arpalar biçiliyor.
Evet. Harman dövme zamanı işte bu zaman arkadaşlar. Hani harmanlar dövmede olmuşum derler ya da insanlar. İşte o zaman bu zaman. Hadi bakalım. Ben de dondurmamı açayım da yiyeyim. Milyonlarca bedava ambalajın içinde. Hadi bakalım. Umarım bedava çıkar da bir dondurma daha yeriz. Hadi bakalım. Hayattaki şansımdan bahsetmek istiyorum. Herkese bedava çıktı. Bana tekrar dene. Baba bedava mı çıktı yoksa şey mi? Bak bakayım.
Bakmamış ki daha.
Bundan mı çıkıyor?
Aa, kartından.
Hayır.
Hı.
Onun dibinden.
Vallahi de.
Dibinden. Hı hı, iki tane bedava.
İki tane bedava bana tekrar dene. Evet dostlar, fasulye tarlasına geldik. Gördüğünüz gibi. Şimdi bu fasulyelerimizi kazacağız.
Şurada fasulye tarlası. Bu geçen hani şey kazmıştık ya domatesle ne adı ya? Domates karpuz kazmıştık. Onlar arkadaşlar. Onları da size göstereceğim. Çok güzel olmuş ama görmeniz lazım. Şimdi biz çapalarımızı bitirdik. Çok aşırı yorulduk. Beni böyle rüzgar çarptı falan. Gerçekten çok yoruldum. Karpuzlarımız çiçekte ve tabii ki de karpuz vermeye başlamışlar maşallah. Geçenlerde bunlara çapa yapmıştık hatırlarsanız. Bir de kavunlarımız da vermeye başlamış. Kavun gösterecektim size. Nerede gördüm? Biraz önce bir yerde görmüştüm kavun. Gösterecektim lakin kaçtı. Neyse. İşte böyle çiçektiler. Biraz önce baya böyle şu kadar şöyle bir de kavun vardı. Onun gibi böyle kavunlar da çıkmaya başlamış. Karpuzlar da çıkmaya başlamış. Bu domatesler de maşallah çok güzel olmuşlar. Şimdi çalgal dikilecek domateslere de. Yetiştiremedik. Çok sıcak vardı bugün, bunaltıcı. Gerçekten. Burayı bitiririz diyorduk ama olmadı. Kocaeli'de yağmur beklendiği için babam da gübrelerini atıyor. İnsanlar son zamanlarda dikkat ettiğim üzere son zamanlarda köylerine dönmeye başladılar. Ve köylerinde sıfırdan hayat adı altında gerçekten böyle güzel şeyler başarıyorlar. İnsanın baba evinin köyde olması, ki bizim de öyle olması muhteşem bir şey. Gidiyorsun, ekiyorsun, biçiyorsun, <laughs> yiyorsun oradan. Çok muhteşem. Fakat şöyle bir şey söylemek istiyorum. Köyde sıfırdan bir hayata başlamak çok zor. Çünkü sıfırdan hayata başlamak dediğinizde benim aklıma gelen ilk şu oluyor. Yani şöyle, hatta sadece köy değil, nereye giderseniz gidin, eviniz, arabanız, hiçbir şeyiniz yok. Paranız, işte belki birikmişiniz var ve sıfırdan bir şeylere başlıyorsunuz. Bu bir ev yapmakla, bir arsa almakla da başlayabilir. Ben böyle düşünüyorum, bilmiyorum, yanlış düşünüyor da olabilirim. Yani bu gerçek anlamda nerede olursanız olsun sıfırdan hayat benim için böyle bir şey. Ama tabii ki köye döndüğünüzde sadece köye dönmek de yetmiyor. Eğer baba eviniz yoksa ev almak, arsa almak zorundasınız. Bunlar da oldukça masraflı bence. Bir arsa hele bizim Kandıra taraflarında çok çok pahalı. Bir ev ve bir arsa yapmaya kalksanız belki de 600-700 milyara kadar fırlayabilir. Yani buralarda öyle şu an. <laughs> Gerçekten böyle ciddi bir birikim yapmanız gerekiyor. Yani bu birikime ulaşabilmek için de insanın bir ömür, bizim ülkemizde bir ömür boyu ne yapması lazım? Çalışması lazım veya işte kredi vesaire küçük bir birikimin üzerine bu şekilde tarla alıp üzerine ev, arsa yapabilir tabii ki de. Ama dediğim gibi bir yerlerde bir hayata başlamak gerçekten çok zor. Böyle ben köyde doğup büyüdüğüm için arkadaşlar tabii ki de bana köy yaşantısı sıcak geliyor. Fakat köy yaşantısının da artı ve eksi yönleri var.
Yani her zaman övüyoruz falan ama mesela diyelim ki köy yaşantısında şey var. İşte temiz havasını, işte küçük küçük böyle işlerini falan çok seviyorlar. İşte deresini, yağmurunu, işte dinlenmesini. Ama köy yeri, köy işleri bunlarla bitmiyor. Eğer geçim kaynağınız tarımsa tabii ki ömrünüz çürüyor arkadaşlar. Biz bunun içerisinde olan bir insan olarak söylüyorum. Kesinlikle sosyal bir hayatınız olmuyor. Eğer hayvanınız varsa asla olmuyor. Çünkü onlara bakmakla yükümlüsünüz. Küçücük bir koyun bile olsa, küçücük bir köpek bile olsa bunlara bakmakla yükümlüsünüz ki köyde her zaman şey olur, mesela inekler olur, koyunlar olur. Bunlar tabii ki büyük bir yükümlülük gerektirdiğinden köyde yaşam gerçekten zor. Sosyal hayatı tamamen sıfırlıyor bence. Tabii ki <laughs> bunu en çok hem şehir hayatını yaşamış hem de köy hayatını yaşamış biri olarak söylüyorum. Burası eskiden su akıyordu ama şu an hep böyle holluklar vardı ama şu an böyle çeşme yapmışlar. Burada kahve vardı tabii, artık eskiden de. Geçti gitti her şey. Ya böyle biraz ayaküstü bir konuşmaymış gibi oldu ama çok yoruldum arkadaşlar. Bunu sizinle oturup böyle güzel bir sohbet eşliğinde konuşmayı çok isterdim. Ama köyde hayat şehirde hayal ettiğinizden daha zor. Bir gelir kaynağınız yoksa, emekli değilseniz, emekliyseniz ve eviniz varsa ki almışsanız, normal hayatınızda bir şeyler yapmışsanız burada yapacağınız tek şey işte kendinize göre ekip biçmek. Ama gelirini köyden sağlayanlar için köyde yaşam oldukça zor. Kışı ayrı zor. İnanın şehirdeki gibi doğalgaz falan yok. Bir odaya toplanıp <laughs> böyle ısınıyorsunuz falan tabii ki. Ay çok aşırı yoruldum bu arada bugün. Mesela köyde kadın olmak çok zor. Onu söyleyebilirim size. Arkada kimse yokmuş. Birisi geliyor zannettim. Köyde kadın olmak çok zor. Şöyle anlatmak istiyorum size. Şimdi kadınsınız, köyde evlisiniz. Tarlada çalışacaksınız. <laughs> Sabah kahvaltı kalkarsınız, kahvaltı hazırlarsınız ekstra. Efendime söyleyeyim, tarlaya gidersiniz, tamam mı? Tarlaya gittiniz. Araba geçsin. Tarlaya gittiniz. Tarlada yemeğinizi yediniz, çalıştınız, yoruldunuz. Büyük bir ihtimalle genelde, benim ailem için söylemiyorum ama genelde şu var. Erkekler tarlada, çapada çok nadirdir, çok zordur. Sonra kadınlar çapa yapar. Akşam gelir evlerine, ineklerini sağarlar. Efendime söyleyeyim işte tekrardan hemen yemeklerini yaparlar. Onların bulaşıklarını yıka vesaire. Kesinlikle yani insanın öz saygısını bile yitirdiği bir yer olarak diye düşünüyorum ben. Çünkü ben annemden biliyorum. Kendine hiç sosyal anlamda hiçbir zaman ayırdığını ben bilmiyorum. Şu an mesela bir sürü sıkıntılar yaşıyor. Ve bunun altında en büyük sebep tabii ki de tarlada tapanda çalışması var.
Bence bunu köy kadınları çok çabuk yıpranıyorlar. Ellerinden öpüyorum hepsini ayrı ayrı. Ama mesela benim babam yemek yapmayı seviyor ama her erkek tabii ki de yemek yapmayı sevmiyor. Yemekle uğraşmayı sevmiyor. Ne yapıyor? İşte karısı yapıyor. Tarladan gelmiş. Ama onlar ne yapıyor arkadaşlar? Oturup yemek yiyip kenarlara çekiyorlar. Kahvelere gidiyorlar. Gene kalan iş kadınlara kalıyor. Bence köyde yaşam bir kadın için çok aşırı zor. Ne kadar yanımızdan geçti. Yani köyde sadece kadın anlamında baktım ben ama işte mesela buz gibi soğuklarda ekmeğinizi çıkaracaksınız mesela. Kışın ne olabilir? İşte bizim buralarda soğan ekiliyor. Yeşil soğan kışın buz gibi soğukta o kadar meşakkatli, o kadar zor ki. Mesela 100 tane satsanız 50 lira alıyorsunuz. Yani 100 tane bağlam yapsanız 50 lira alıyorsunuz ve bu sizin saatlerinizi alıyor tabii ki, ayrı konu. Ama köyde yaşam gerçekten çileli ve ucuz. Yani emeğinin karşılığı ucuz. Bazen de hatta çoğu zaman emeğinin karşılığını alamıyorsun bile. Sırf bu yüzden köylerde artık ekim dikim olmuyor. Çünkü emeğin karşılığı olmadığı için insanlar tarımı bırakıp kendi yiyecekleri kadar yapmaya başlıyorlar. Evlatları işte dışarıda şehirde çalışmaya gidiyor vesaire. Bundan dolayı da ne oluyor? Evlatları dışarı çalışmaya gittiklerinden tarımları bırakıyorlar. Bir sürü evler boşaldı bizim burada. Tabii ki böyle harabe oldu evler. Bu arada ben de eve geldim. Yani dediğim gibi çok şey arkadaşlar. Köyde yaşam zor. Köyde bir şeylere sıfırdan başlamak zor bence. Ve sıfırdan başlamak, yani şöyle sıfırdan başlayamazsınız diye düşünüyorum. Tarla almanız lazım. Sıfırdan başlamak demek tarla almak demek. Babamızın evine gelip gidiyoruz. Şükürler olsun. Babam gerçekten çok emek etmiş, çok çalışmış. Bak şu binayı yapmış. Daha 20'li yaşlarındayken çok çalışarak. Şu an gençlerin gerçekten çalışmaktan erindiği bir zaman. Ve öyle bir zamanda göstermek istiyorum. Babam da böyle işte koyun falan aldı. İşte babam şehir hayatını zaten hiç sevmiyor. Sevmediği için de böyle koyunlar onu rahatlatıyor. Bu koyunlara bakıyor işte arkadaşlar. İşte ekip biçiyoruz. Onları böyle doğmuşlar, böyle büyümüşler. Onları bunlar rahatlatıyor. Ben bile özlüyorum inanın, koyun sağmayı özlüyorum, inek sağmayı özlüyorum. Biz de böyle büyüdük. Köy hayatı çok meşakkatli fakat güzel yanları da var. Ama insanın kendinin kıymetini bilmezse hiçbir güzel yanı kalmıyor. Yani şehir hayatında değil, geçim sıkıntısı tabii ki burada da var. Eviniz olabilir. Ne oldu kız? Eviniz olabilir. Dur kızım. Eviniz olabilir ama sadece evle bitmiyor biliyorsunuz. Malınız, mülkünüz de olabilir.
Şükürler olsun. Hani babam gençliğinde gerçekten çok çalışmış, emek etmiş. Malı mülkü olmuş, şükürler olsun. Ama cep boş gezdikten sonra onun da bir anlamı olmuyor. Yani mala oturup yiyemiyorsun açıkçası. Ama babama çok çok teşekkür ederiz. Yani gerçekten çok emek etmiş. Sabah göstermiştim size salatalığı, gördünüz mü? Bak ne kadar büyümüş. Evet. Şimdi bunları bu hafta yemeye başlarlar bizimkiler. Ama biz yiyemeyeceğiz.
Aba! Aba!
<laughs>
Aba!
Hadi gel gel. Geç sen.
Aba!
Amine gel. Tamam, gelecek gelecek.
Gel de gel. Nefesi geliyor elime. Uy.
Ay, çok güzel.
<laughs> Yedi. Tamam dur tamam. Uy. Anne.
Evet arkadaşlar, çok yorulduk bugün ya. Bildiğiniz gibi değil. Ben size Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın. Selametle kalın inşallah.